Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Son dönemde haklarında çıkan aşk dedikodularıyla gündem olan Serenay Sarıkaya ve Mert Demir sessizliğini korumaya devam ediyor. Son olarak birlikte düet yaptıklarını itiraf eden Serenay Sarıkaya aşk sorularına da e bir durun bakalım şeklinde yanıt vermişti. Aşklarını sessiz sedasız yaşayan çiftimiz hakkında çok heyecanlandıran bir dedikodu ortaya atıldı. Serenay Sarıkaya ve Mert Demir ikilisinin birlikte Amsterdam'a gittiği iddia edildi. İlişki konusunda acele etmeyen ve birbirlerini tanıyarak devam ettikleri söylenen çifttense henüz bir açıklama gelmedi. Peki siz bu haberin doğruluğu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Doktorların elası Yasemin Özilhan ve genç kızların sevgilisi Kerem Bursin'in yakın dostluğu zaman zaman gündemimize düşüyor. Şimdi size göstereceğim fotoğraflarda da gördüğünüz gibi Kerem Bursin'in tüm manitalarıyla tanışan Yasemin Özilhan şimdi de yakın arkadaşı Kerem Bursin'le mutfağa girdi. Eğlenceli mutfak hallerini paylaşan ikilinin bu halleri bir zamanlar çok yakın dost olan Ezgi Mola ve Enis Arıkan'a benzetildi. Şimdilerde küskün olan Ezgi ve Enis ikilisinin yerini alan Yasemin Özilhan ve Kerem Bursin'e buradan sonunuz benzemesin diyor ve paylaşımlarının devamını büyük bir merakla bekliyoruz. Her biri ayrı olay olan magazin açıklamalarıyla bütün ünlülerin hayatını birbirine katan Bircan Bali'den geçtiğimiz saatlerde Dubai tatili paylaşımları geldi. Hayatını kurcaladığı ünlülerin ahı olsa gerek ki Bali yanlışlıkla photoshopsuz olan bu pozunu yayınladı. Bali bu hatasını hemen fark edip belini inceltip saçlarını dolgunlaştırdığı photoshoplu pozunu paylaştı. İki fotoğrafı yan yana getirdiğimizde farkı anlatmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Kaydırmalı fotoğraf paylaşan Bircan Bali'nin bir de ikinci fotoğrafına baktığımızda ne görelim? Birinci fotoğrafla arasında dağlar kadar fark olan bir fotoğraf karesi görüyorsunuz. Şop hatalarını fark eden takipçilerse Bircan Bali'yi affetmedi. İlk fotoğrafla ikinci fotoğraf arasındaki farkı Bali'nin suratına çarpan takipçiler mi dersiniz? Kolunu kalçanı yamultmuşsun diyenler mi? İşte bunlar hep karma yasası. Ekranların sevilen yüzü İbrahim Selim sempatikliği ve karizmasıyla yakından takip edilen bir isim. Sevgilisi Daye Ay'la nişanlanıp tüm sevenlerini şaşkına çeviren İbrahim Selim nişanlısıyla olan pozlarını zaman zaman Instagram hesabından paylaşarak bizlerin mutluluğunu ortak ediyordu. Fakat her iki ismin de birlikte paylaştıkları fotoğraflarını sosyal medya hesabından kaldırması tüm kafaları karıştırdı. Bu olanlardan sonra çiftin birlikte göründüğü söylendi. Ayrıca İbrahim Selim'in iki gün önce yayınladığı YouTube videosunda da nişan yüzüğünün olması çiftin nazara karşı fotoğrafları sildiğini düşündürttü. Daha önce Aras Bulut İynemli'nin abisi Orçun İynemli hakkında şikayette bulunan Eda İynemli şikayetini geri çekmesiyle dikkat çekmişti. Şimdilerde ise tekrardan savcılığa başvuran Eda İynemli çarpıcı açıklamalara imza attı. Eda İynemli kocası Orçun İynemli'nin kendisini dövüşüne eşinin ailesinin şahit olduğunu ancak sessiz kaldığını ileri sürdü. Orçun İynemli'nin ablasının şiddet olayına şahit olduğunu ileri süren Eda İynemli Eşi Orçun İynemli'nin kendisini acımasızca vurduğunu ve darbeler sebebi kulak zarının delindiğini anlattı. Bir buçuk ay duyu kaybı yaşadığını söyleyen Eda İynemli, Orçun İynemli'nin kendisinin duygularını kullandığını ve tedavi olacağına inandığını dile getirdi. Bu sebeple darp şikayetini geri çektiğini açıklayan Eda İynemli, hukuk mücadelemden asla vazgeçmeyeceğim. Hatta daha fazla konuşursam ailece toplum içine çıkamazlar açıklamasını yaptı. Mega Mag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.